Merhaba. Bu videoda Mauser C doksan altı silahını inceleyeceğiz. Genel tanım ve bilgiler. Mauser C doksan altı silahı, bin sekiz yüz seksen altı yılında Paul Mauser tarafından tasarlanıp Mauser firması tarafından Alman İmparatorluğu'nda üretilmiş otomatik dolduruşlu bir tabancadır. Mauser bu silahı ilk Osmanlı ordusuna satmıştır. Dipçik takılabilmesi ve bazı modellerinin seri atış yapabilmesi döneminin dikkat çeken özelliğidir. Dipçik takılması atışlarda isabetliliği arttırdığı için kullanımda kolaylık sağlar. Çin ve İspanya üretimi modelleri vardır. Teknik özellikler. Mauser C doksan altı silahı, bin üç yüz otuz gram ağırlığa, yirmi yedi santimetre uzunluğa, doksan dokuz milimetre namluya, seri atışlı modelleri dakikada dokuz yüz mermi atış hızına, saniyede dört yüz yirmi beş metre mermi ilk çıkış hızına, iki yüz metre etkili menzile, tek tek ve bazı modelleri seri atış moduna sahiptir. yedi nokta altmış üç yirmi beş fişek kullanır ve standart modeli onlu dahili şarjör ile beslenir. Nişangah taksimatı elli ile bin arasındadır. Çalışma ve kilit sistemi. Mauser C doksan altı silahı, kısa namlu geri tepme çalışma sistemi ile çalışır. Kısa namlu geri tepme çalışma sistemi, namlu ve mekanizmanın, namlu içindeki basıncın emniyetli sınıra inene kadar çok kısa bir süre birlikte hareket ettiği, daha sonra kilidin açılmasıyla birbirlerinden ayrılarak namlunun hareketi bırakıp, mekanizmanın arkaya doğru hareket ederek, boş kovanı tahliye ettiği çalışma sistemidir. Yarı otomatik tabancalarda sıklıkla kullanılan çalışma sistemidir. Silahın komple sökme ve takma işlemi. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın, esen kalın.